Selamun aleyküm, hayırlı günler, hayırlı saatler diyeyim arkadaşlar ve bir canlı yayında da beraberiz arkadaşlar. Bugünkü canlı yayınım anlık canlı yayın arkadaşlar. Şimdi sizlerle bahçeme geçtim ve bahçemde yavaş yavaş dikim ekimlerimiz başladı arkadaşlar. Onu sizinle paylaşayım. Şöyle ilk öncelikle arkadaşlar her zamanki gibi şuraya topraklarımı gömüyorum ve sebzelerimi üzerlerine toprak atıp ve kendi organik gübremi elde ediyorum arkadaşlar. Bunu sizinle paylaşmıştım. Tekrar paylaşıyorum ve aynı zamanda da bu kedim çok yaramaz. Şimdi gelecek. Evet arkadaşlar, bugün denegemize yani şöyle denegenin üzerine kastım ve içerisine sarımsak dikeceğim arkadaşlar. Sarımsak dikim ayı geldi zaten ama yere daha dikmedim. İn kızım aşağı. Bak çıkarttı sarımsağı yerinden. Ya ne yaramazsın sen. Evet böyle arkadaşlar yavaş yavaş. Bu kara sarımsak arkadaşlar. Gidim <laughs> aşağı in. Evet böyle sarımsaklarımızı dikmeye başladık yavaş yavaş. Önce şöyle ayırdım onları. Bu kara sarımsak. Kara sarımsak çok dayanıyor. Yeme ayağımı. Kız ya. Zaten ayağım sakat. Bir de sen ye onu. Bak şimdi bak. Hiç rahat vermiyor. Evet bu kedim aşırı derece yaramaz arkadaşlar. Evet şöyle denekenin içerisine sarımsak dikim ayı geldi. Ben bunları hemen yemek için ekiyorum arkadaşlar. Yeşile. Çünkü çok çabuk çıkıyor. Ve ardından bahçeyi daha kazacağım da bir küçük minik bahçem var. Bak nasıl bastı, telefonu bozuyor. Ne yapıyorsun? Evet bugün oldukça Edirne çok soğuk ve yağışlı. Hava kararık arkadaşlar. Başka hiçbir iş yapamayız. O görünüyor. Hemen dedim ufak ufak şurada sarımsaklarımı dikeyim. Küçücük sarımsaklar ama yağışlardan hiçbir şeyler olmadı arkadaşlar. Eğer olsaydı her şey güzel olacaktı ama olsun. Burada ayıkladım onları. İki tane bırakıyorum arkadaşlar. Telefona tutuyor bak. İşte bunlar kara sarımsak. Al yiyecek mi onları ya? Ye. Kız ne yaramazlık. Bak bak. Tamam ne yapacaksın sarımsağı, yiyecek mi? Bu küçük çocuklardan da yaramaz arkadaşlar. Bu tuman. Ama çok şey bir kedi, sadık kedi. Böyle nereye gidersem arkamdan geliyor arkadaşlar. Komşuya da gitsem. Ta geçen de kahveye gittim eşime çağırmaya ve arkadan kahveye kadar geldi. Bakın tutuyor telefona. Evet böyle dikimimizi yavaş yavaş yapacağız. Tabii kedi de fırsat bulabilirse. Kız ne çok saldırıyorsun.
Isırma elimi. Anam, bundan bir iş yapamayacağız arkadaşlar. Bu çok ezdi tenekeye çıktı. İn aşağı. Şimdi sırtıma çıkacak arkadaşlar. Bak buradan arkama atlayacak. Ha, bunun kadar yaramaz kediniz varsa yandınız arkadaşlar. Bu bir çocuktan da yaramaz. Ama kedileri çok seviyorum aynı zamanda. Dur şimdi üstüne çalı koyayım. Bunlar gelir bu. Işır çıkarı yerinden. Evet, hemen yemek için kara sarımsak ektim arkadaşlar. Kara sarımsak veya ak sarımsak tam dikim zamanı. Şu anda bak nasıl şımarıyor bak. Niye şımarıyorsun sen? Bak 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 bak. Bak. Bak bak nasıl şımarıyor. Sarımsağı mı yiyeceksin? Al ye. Ha? Bakın. <laughs> Hiç rahat vermiyor. Bütün işlerimi yarıda bırakır biliyor musunuz? Ha bak. Tamam al. Al senin olsun al. Hayır, kafa atacak ona şimdi. Evet. Şımar şımar hadi şımar. Evet arkadaşlar, bu sarımsak dikim ayı geldi ve bir de şöyle göstereyim arkadaşlar, baklaları dikeceğiz ve bunların içlerini ayıklamam gerekiyor. Nasıl çıktı oraya? Kız in aşağı. Evet, bu da baklalarımız arkadaşlar, içlerini ayıklamamıştım. Bak şimdi sen çık bakayım oradan. İniş aşağı ineyim. Evet, baklaları da böyle kozalarıyla beraber aldım. Çok güzel baklalar, böyle kara bakla diyoruz biz bunlara. Bunun cinsi çok güzel. Ben böyle kabuklarını da alıyorum onları ki şey yapmasın. Bakın böyle küflenmesin. Yani açıkta aldın da sakladın mı bunlar küfleniyor arkadaşlar. Veyahut da böcekler yiyor onları. Ben aldım, dışarıda beklettim. Bakın kozalarının içinde. Bunları da yavaşçacık ekeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hem doğal hem kendi baklamız sağlıklı. Şuraya koyalım onu. Evet, buraya koyayım. Onu da dikerken sizinle yine paylaşacağım. Üzerlerini kapatan kedi atar onları aşağı. Evet. Bahçede ne yaptık arkadaşlar? Geçten gece tabii ki biberleri iki posta ekiyoruz aslında arkadaşlar. İlk postasını erken, ikinci postasını geç. Ben 2-3 kök acı biberimi, olmazsa olmaz sofraların en büyük şeysi bu acı biber. Kışın kat kat ve çok şey aşırı derece arkadaşlar isteniyor sofralarda. Evet, burada da bu anda sizi şöyle bir çekim yapalım karşılara doğru. Ve bizim ormanlarımız yanmıştı arkadaşlar. Evet, burada bakın çileklerim. Bunları bütün yazın suladım ki kurumasın. Gelecek seneye bunları yeni yetiştiriyorum ve bahçeye dağıtıp bir sürü yeni çilek elde edeceğim bunlarla arkadaşlar. Şurada kökleri olduğu gibi küçücük aldım onları fidan.
Diğer bahçeden çıkarıp ve burada yetiştirdim. Bu kışın onları önlem alıp ve soğuklatmayacağım. Yaza onları başka bahçeye, yani daha geniş bir yere dikeceğim arkadaşlar. Evet, şöyle göstereyim. Bizim burada hava çok kararık ve çok soğuk arkadaşlar. Bugün rüzgarlı ve bütün işlerimizi bitirip aynı zamanda köyümüze sıcak asfalt döküldü arkadaşlar. Sıcak asfalt oldu. Sıcak asfaltta biz de yürümeye çıkıyoruz akşam yürüyüşlerine. Ama Edirne'nin durumu bu arkadaşlar. Herkes elinden geldiği kadar şimdi tabii bak nereye tırmanıyor şimdi de arkadaşlar. Bak. Bu en yaramaz kedim bu. Hiç böyle turaksız. Ta 200-300 kilometreye kadar senden yürür ve seni asla bırakmaz. İnan böyle insandan daha sadık bu köpek. İnsanlardan daha sadık. Ay, köpek de diyecektim, pardon, kedim. Bakın şimdi arkamdan gelecek yine. Evet arkadaşlar, şimdi bahçemizin bu taraflarına geçelim. Sardunyamız vardı. Sardunyamızı da böyle. Patatesleri karıştırdın mı? Tamam, bir daha karıştır da yapışmasın. Evet, bu arada patates haşlıyoruz ve patates salatası yapacağız arkadaşlar. Evet, şurada geçten gece bu uyku çiçeğim vardı. Bakın yeniden kendine gelmeye başladı. Havalar soğudu ya, sıcakta pişiyordu arkadaşlar. Bak, her şeyin arkasında bu kedi. Burada lavandamız var. Çok değerli canım arkadaşım Fatma getirdi onu bana ve onun böyle tohumları dökülüyor ve yerinde hiçbir zaman kaybolmuyor. Çünkü bu lavanda olduğu yerde de az... Tamam, biraz kısaltını. Burada da lavanda arkadaşlar. Bahçeye lavanda koydun mu onun dibine böcek, herhangi bir şey bahçeye gelmiyor arkadaşlar. Onun kokusunu sevmiyor. Ve diğer tarafa geçelim ve kıl biberlerimiz tabii ki bakın bunlar çok önemli. Bunlar küçük küçük turşu kuruyorum arkadaşlar. Eşim çok seviyor. Bak ne kadar yaramaz. Bahçeden çıkmam lazım. Her şeyleri dalan ediyor gördüğünüz gibi. Ve bunun içerisine de tekrar marul saçtım yetiştirmek için. Ve bunlar küçük roka. Rokalar çıktı. Evet. Burada maydanozlarımız tek tuk daha çıkmaya uğraşıyor. Bakalım biraz onlar geç çıkıyor arkadaşlar. Tel de koydum üstüne gördüğünüz gibi ama yine de kedi geziyor üzerinde. İn aşağı bakalım şimdi. Evet, burada da şey var. Marullarım var. Bunlar çıktı. Şöyle saksılara atmıştım. Bakın diğer taraftakiler yetişti arkadaşlar. Şöyle yandan göstereyim. Yani bahçecilik çok güzel. Tabii ki her şeyi satın almamaya bakıyoruz ama bu sene pek bahçem olmadı. Ne yalan söyleyeyim. Evet, burada da doğal marullarım kendi doğumundan. Bak kedinin hareketlerine bakar mısınız arkadaşlar? Hep dikkat çekmek için böyle bir sağa bir sola, bir sağa bir sola.
Arkamda dolanır. Bakalım yayınımıza kimler katılacak? Şu anda neden anket başlat demiş. Şeyleri göremiyorum. Katılanları. Herhalde bunun bir bakalım neresi kapalı. Sohbet filtreli başlıca mesajlara. Bakalım arada kimler var, başlayacağız mesajlara demiş. Tüm mesajlar. Evet, bunda tüm mesajlar derken bir yayını kontrol edeyim arkadaşlar. Evet, tüm mesajlar olsun. Evet, böyle takip ediyoruz arkadaşlar. Evet, biberlerimiz de yerimizde olduğu gibi. Bunlar da ikinci bosta ekilen biberlerim. Turşu için ektim bunları arkadaşlar. Bakın kedi yine dibinde. Ay! Kırdın onu. En iyisi çıkalım buradan arkadaşlar. Bu bak kediyle burada bir şey yapamayacağız. Her şeyi kırıp döküyor. Ay. Hadi gel bakalım. Gel çıkıyoruz hadi. Evet, burada da yeşil soğanlarımız var tekrar. Bak şimdi oraya da çıktı. Bu kadar yaramaz bir kediniz var mı arkadaşlar? Evet, böyle yapalım. Çıkalım bahçeden en iyisi. Bu her tarafı döküyor. Hadi gel gidiyoruz, gel. Gel. Tamam gel. Sen varken bir şey yapamayacağız belli. Gel başka yere gittin mi gezmeye yaparım. Evet, burada da küçük bir badem yetişiyor. Bakın oraya da çıktı. Allah ya Rabbim. Dur kız. Hep peşimde, hep peşimde. Evet, şurada da bakın salata yine döktü. Küçücük körpe bakın geçti. Ulan bademlerim. Aha oraya da çıktı. Ay gel kız gel. En iyisi gideyim ben buradan. Yoksa bu bahçeden bana hayır bırakmayacağım. Bu ne böyle be?
Evet arkadaşlar, şimdi içeri giriyor canlı sohbeti. Hoş geldiniz. Gizliliğini korumayı ve topluluk kurallarına uymayı unutmayalım arkadaşlar. Dedim. Evet, içeri patates koydum da patateslere bir bakalım. Evet, Taskam geldi. Merhaba demiş. Taskam merhaba. Aleyküm selam. Yayına geldiğin için teşekkür ediyorum ve beğenini atarsan sevinirim. Evet arkadaşlar, burada şimdi patateslerime bir bakıp da gene çıkayım. Yoksa bu kediden kurtuluş yok gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kuşlarımız var tabii, her zaman sizinle paylaşıyorum. Bugün patates salatası yapacağız ve patateslerimizi şöyle neden haşladık? Akşam patates aldık, yarısı bozuk çıktı arkadaşlar. Evet, bugün yer yer Edirne'de sağanak yağış görülüyor ama aşırı derece soğuk. Biraz sonra gideceğiz. Sıcak asfalt döküldü dediğim gibi, köy yolları çok güzel oldu. Onun videosunu çekip sizinle paylaşacağım. Ve aynı zamanda böyle koyalım bakalım, pişmiş herhalde bunda. Bunları tencereden alıp ve bir kaba koyup kepçemizi alalım. Evet, şunun için de biraz sıkıntı, biraz şey var arkadaşlar. Okullar açıldı. Bu yönden tabii ki biraz sıkıntılıyız arkadaşlar. Diyeceksiniz ki sıkıntı ne? Bir gün olmasa demiş, selam. Aleyküm selam, hoş geldin diyeyim ve seni sabitleyeyim arkadaş. Her zamanki gibi bir gün olmasa olmaz. Sen kimdin? Bir tane yaz bana bakayım, ben seni unuttum. Aklımda tutamıyorum. Çünkü aklımda başka şeyler var arkadaşlar. Hepsini kafamda tutamıyorum. Bunun için sizlere yalan söylemeyeyim. Evet, patateslerimizi çıkaralım. Güzelce bir patates salatamızı bugün yaparız. Tam havası. Hoş bulduk demiş. Nasılsınız? İyi misiniz? Diyeyim. Ve bunun suyuna da güzelce azıcık ya. Arkadaşlar, patates salatasını yaparken, haşlarken patatesleri mutlaka içerisine yağ damlatın. Yağ damlatmadan asla şey yapmayın patateslerinizi. Çünkü birbirine yapışmıyorlar o zaman. Yani ezilmiyorlar ve daha güzel, daha diri. Rezgi Ruşa, evet Rezgi Ruş hoş geldin. Ben ansızın canlı yayını açtım. Çünkü söylemedim canlı yayınımı açacağımı. Ne var ne yok sizlerde çocuklar. Bugün herkes evde. Dedim bir deneyeyim bakalım.
Kış aylarına girmeye başladık yavaş yavaş. Evet, patates haşlarken içerisine bir damla yağ damlatıyorsunuz arkadaşlar. Patatesler için. Şimdi bahçede yeşil soğan da ekmiştim. Çıkarıp yeşil soğanları da güzelce bugün oğlum çok seviyor patates salatasını. Ona patates salatası yapacağım. O da dersleri var, onları bitirsin. Aynı zamanda suyunu da atmıyorum arkadaşlar. Ona da ekmek doğrayıp kuru ekmekleri ve kedilere dökeceğim. Bir çıkalım bakalım dışarı doğru. Şimdi bunları çıkardığımı sizinle paylaşacağım bahçeyi derken. Yani oldukça Edirne'miz de artık soğumaya başladı. Çok sıcaklar gitti. Hiçbir şey tadında tuzunda olmadı arkadaşlar bahçe yönünden. Ne yalan söyleyeyim. Allah yine de herkeslere kolaylık versin demiş Sevgi Ruş. Teşekkür ediyorum. Arkadaşlarına söylersen toplaşın. Akşam üzeri ben size saat 6-7 gibi canlı yayın bugün açmayı düşünüyorum arkadaşlar. Çoktan beri açmadım. İsteyenler çok. Onun için hani sizleri kırmak istemedim. Ama açacağım size, merak etmeyin. Fırsat buldukça bazen işlerden dolayı tabii ki açamadım. Onun için yalan söylemeyeyim. Evet, bunu soğumaya bırakıyoruz ve sonra patates salatamızı yapacağız arkadaşlar. Bu arada bir tane yiyeyim. Güzel olmuş. Çünkü biz Karadenizliyiz. Haşlama patatesi çok seviyoruz. Sonra marulumu çıkarıp güzelce şey yiyeceğiz arkadaşlar. İyileşini önlemediğinizi göstermek için. Bir demiş yani bir oldu. Evet, pardon arkadaşlar, yanınızda yutkunduğum için kusura bakmayın. Hemen bahçeye çıkalım arkadaşlar. Sizi bahçeyle etrafı göstereyim arkadaşlar. Tülbeni bağlamak için 5 dakika sizi bırakıyorum. Tülbendim oradan mı Çınar? Verir misin?
İzmir'de şey yapmışlar, köpekleri çuvallara koymuş atmışlar.
Ha.
Bitti kurtuldu artık. Hayvanlara kim zarar verebilir ki? Bunlar hayvanlara zarar verenin ellerini kollarını şey görmesin arkadaşlar. Kedilerimize, köpeklerimize, hayvanlarımıza sahip çıkalım arkadaşlar lütfen. Kimse hayvanlara zarar vermesin. Aha bir haber daha geldi. Hayvanlar üzerinden. Ne oluyor arkadaşlar hiç anlamadım. Kim kime ne yapıyor, kim kime ne veriyor. Böyle bir şey olmasın arkadaşlar. Tehal selam demiş. Aleyküm selam. Bakalım kimmiş bu bilemedim. Tehil hal. Aleyküm. Ha tamam, siz kendi aranızda konuşun. Evet arkadaşlar, şimdi bahçeye doğru çıkalım. Sonra içerideki işlere gene geçeceğiz. Ve işleri bitirip bugün sıcak asfaltta yürüyüşe çıkacağız yavaş yavaş. Tabii ki yürümemiz gerekiyor. Oh oh, koşuyor gene yaramaz kedi. Nasıl kurtulacağım ben senden? En sevdiğim bu tuman kedi. Bu çok yaramaz. Şöyle tutayım size kamerayı. Bakar mısınız? Şunun yaramazlığına. Evet. Böyle bahçeyi. Ay bahçeyi süpürdüm sabahleyin. Şimdi süpürmeyeceğim. Hava yağacak kalsın. Bütün şeyler dökülsün. Ondan sonra şöyle yapalım arkadaşlar. Evin önleri temizlenecek. Süsha merhaba demiş. Merhaba. Merhaba size de hoş geldiniz diyeyim. Evet arkadaşlar, bahçemizin şöyle kenarında bir turlayalım. Evet, bugün uyarı geldi mi? Geldi. Hava çok rüzgarlı arkadaşlar. Zaman zaman çok esiyor ve her taraf dakika başı yaprak doluyor arkadaşlar. Ben süpürdüm bakın sabahleyin tertemiz yaptım ve yine aynen yapraklar dökülmeye devam ediyor. Arkadaşlar buradan babaanneciğin camından sizlere hep babaanneyi göster derdiniz. Babaanneyi gösteriyordum artık. Babaannemiz yok. Ona alışmaya çalışıyoruz, onun yokluğuna. Çok zor. Onun evcağızı burada. Her şey cözleri burada ve bu arada arkadaşlar cevizleri toplamaya şöyle devam ediyoruz bakın. Ama cevizlerin çoğu böyle bozuk. Ama buradan şunu da söylemek istiyorum. Tüm YouTube kanalımın takipçilerine, takipçi olanlara da olmayanlara da tüm kanalıma gelip destek veren herkese canı gönülden arkadaşlar teşekkür ediyorum ve buradan ayrıca Edirne Elçili'den Almanya'da olan tüm vatandaşlarımıza sevgi selamlar gönderiyorum. Herkese sevgi selamlar, Edirne'den selamlar olsun. Evet, gurbet kuşlarımıza. Ben de gurbet kuşuyum, ben de Trabzonluyum, ben de Trabzonluyum, burada evliyim. Aynı zamanda ben de tabii ki grubun içindeyim. Kendime de selam göndereyim. Evet arkadaşlar, yapraklar yavaş yavaş dökülüyor.
Şöyle ne yapıyoruz onları? Kışlık odunlarımızı tabii ki bir kenara koyduk. Şöyle burada ağaçlar var. Onları kaldırıp kenara alacağız. Bakar mısınız? Ben yaprakları toplayıp buraya onları yığıyorum. Süpürdüğüm yaprakları asla atmam. Biriktiriyorum onu. Çürüyorlar. Sonra onların üzerlerine tabii azaldım. Böyle topluyken hep toprak attım mı olmuyor. Yetiştiremiyorum onları. Ama sonra ben onları kübreye çeviriyorum. Böyle. Bir yarım saat canlı yayın açacağım arkadaşlar. Daha fazla açmayacağım. Böyle toplayıp onları şu köşede. Bunları burada biriktirdiğimin sebebi ne? Burası daha kuytu olduğu için şöyle yağmur yağdı mı böyle evin önlerinde bütün yağmurları böyle gelip bunlar suyun içinde duruyor ve çürüyor. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Azalıyorlar. Hep öyle biriktirip sonra onları diğer bahçenin içine götürüp azaldıkları zaman gübreye çevireceğim. Evet, yine toplayalım. Kaç kere süpürsek de bugün oldukça hava yağışlı ve sürekli bizde uyarılar var arkadaşlar. Biz sınıra yakın olduğumuz için her gün uyarılar geliyor arkadaşlar. Çok yağmur yağarsa aşırı derece ve nehir taşması da oluyor bu arada. Meriç Nehri taşıyor ve daha aşağıki köylerin dibine kadar gelip ve evlerin kapılarına dayanıyor ve yağmur, Meriç suyu her tarafı şey yapıyor arkadaşlar. Ama onu da söyleyeyim, yağmur Meriç'in suyu geldiği zaman aynı zamanda da çok tehlikeli. Ne kadar mikrop, ne kadar şey varsa her taraftan yıkayıp bu tarafa getiriyor onu ve burada tarlaların içine giden Meriç'in suyu tabii ki tarlalardaki sebzelere gerçekten ne mikrop getirdiği ne şey getirdiği belli değil arkadaşlar. Ama onun için yani gerçekten hani Meriç suyunun desek ki faydası var. Yok arkadaşlar. Önlemleri herkes alsa da keşke bahçelere girmeden hani öte tarafa gitse, işte gitmiyor. Evet, aynı dediğim gibi. Cumartesi, pazar birazcık rahat ediyoruz. Çocuklar da evde, okula giden çocuklarımız. Ve bizim köyün öğrencileri diğer taşımalı olduğu için gidip geliyorlar arkadaşlar. Şeyden şimdi çok korkuyoruz. Bu hava iyice kararmaya başladı artık. Çok erken kalkıp okula gönderiyoruz ya. İşte o zaman gel anneye, gel babaya sor. O çocuk eve gelene kadar, yani servis gelene kadar hepimiz korkuyoruz arkadaşlar. Korkumuzu da söylememe gerek yok. Herkes bu zamanda, bu ortamda neden korktuğunu biliyor. Gerçekten çok anne babalar endişe ediyoruz. Etmeden duramıyoruz arkadaşlar. Çünkü Çok gün açarken kalkacağız. Daha da karanlık. Sabah ezanı hemen okunur okunmaz dikileceğiz yollara. Buna bir çözüm bulsaydılar çok iyi olacaktı. Saatleri geri çekseydiler ve eve geliş saatleri daha şey olsaydı. Mesela sabah 8'de gidiyoruz evden. Onu ayarlasaydılar. Sabah 8'i 9'a ayarlasaydılar. En azından hani gün aydınken. Ama eve 4'te geliyorlar. Eve 5'te gelseydi. 5'te gelseydiler daha iyi olurdu. Ama tabii ki bilemiyoruz. Büyüklerin işi karışmaya gelmez. Biz sadece veliler olarak, çocuk annesi olarak, okula giden çocuğumuz olarak konuşuyoruz tabii. Bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Keşke olsa. Biz her kurallara uyuyoruz, ediyoruz ama isteriz böyle bir şey olsun. Hani uygulasınlar. Ne kadar rahat ederiz en azından. Hani korkumuz biter gider. Rahat ederiz çünkü sabahları korkmayız. Çünkü yollar kapkaranlık. Okula gidiyorlar tabii, o önlerinde önlem alıyorlar ama gerçekten çok korkuyoruz. Yani her şeyden korkar olduk artık. Toplumdayız. Yapsın çocuklar da ne yapsın? Kurallara uy. Uyuyorsun, mecbur uyuyorsun. Evet, bakın askeri yine acı acı bağırıyor. Bugün çok bağırdı. Sesi duyuluyor mu size bilmem. Meriç boyunda çok bağırıyor. Çok aşırı derece bağırdı bugün. Muhtemelen yine kesildi. Evet, acı acı askeriye bilmiyorum. Bak, biraz duyurayım size. Evet. Bu da gelin ağacı. Üstünde çiçeklerine bakar mısınız? Çok güzel. Bunlara da devamlı kür yapıyorum arkadaşlar. Bu da açtı. Buna yaptım. Yeni videosunu attım. Sarımsak kabuğu kürünü yaptım ona ilk önce. Ama onu çöştürdü arkadaşlar. Maşallahsı var. Çok güzel oldu bu. Şöyle yana doğru büyüdü tabii ki. Dalları genişledi. Evet. Evet. Askeriye çok bağırıyor arkadaşlar. Muhtemelen bir sıkı şey var bugün. Evet, yayına katılan herkese teşekkür ediyorum. Katılana da, katılmayana da, izleyene de, izlemeyene de herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kısacacık bir canlı yayın dedim, açalım size. Ama akşamüstü sizlere canlı yayın açacağım arkadaşlar. Evet, burada bizim babaannemizin çiçekleri var. Bakın tomurcukta. Onlar açtı mı kış badi bunlar. 10 Kasım çiçeği. 10 Kasım'a kadar açıyor bunlar ve Atatürk'e götürüyoruz onları. 10 Kasım Atatürk çiçeklerimiz. Bakın şu Eflatun açacak. Şuradaki başladı hemen bakın açmaya.
2 gün, 3 gün sonra açar çiçeğini. Bir de orada mor papatya var. Şöyle küçük. O da iyi. Evet. Geliyor kedi gene arkadaşlar. Evet, etrafı süpürdük. Biraz oturalım. Elekin Hacıyev demiş. Merhaba, merhaba. Hoş geldin diyeyim. Bir yayınımız 75 kaç? Şöyle en ekrandan okuyayım. Yayınınız 75 beğeni aldı ve hak. Evet. Bakın nasıl bağırıyor artık kedi arkadaşlar. Evet. Aşırı derece bağırıyor arkadaşlar. Duyuyor musunuz? Ne oldu gene acaba? Akşamüstü sizlere canlı yayın açacağım. Akşamüstüki canlı yayında görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum. Akşam üzeri canlı yayın açacağım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Akşamüstü devam ederiz arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Akşam üzeri canlı yayın açacağım size. Allah'a emanet olun.